Amerika eski Başkanı Donald Trump'ın pazartesi günü Florida'daki evine yapılan baskına ilişkin arama emrinin gizliliği kaldırıldı. Kamuoyuyla paylaşılan belgeye göre ajanlar baskın sırasında yirmi kutu malzemeye el koydu.
Trump'ın Florida'daki evinden Fransız lider Macron'un dosyası çıktı. Eski A B D Başkanı Trump'ın pazartesi günü Florida'daki evi Mar-a-Lago'ya baskın düzenlendi. F B I ajanları baskın sırasında yirmi kutu malzemeye el koydu. Kutuların on bir takım gizli belge içerdiği belirtildi. Belgelerin bazıları çok gizli, diğerleri gizli olarak işaretlendi. Trump casusluk suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Bulunan dosyalarda önemli bir detay da Fransa Cumhurbaşkanı hakkındaydı. Buna göre Trump, Macron'la ilgili bir dosyayı beraberinde Florida'ya götürdü. Dosyanın içeriği belli değil fakat iki liderin ticari konularda anlaşamadığı biliniyor. Paris hükümetinin Amerikalı dev teknoloji şirketlerine ek vergi getirme planına sinirlenmişti. Amerika Fransızlardan daha iyi şarap yapıyor diyerek Fransız ürünlerine ek vergi tehdidinde bulunmuştu.